Hakikaten onlara karşı hem kendimizi hem çocuklarımızı, gençlerimizi korumak için tedbirler almamız lazım. Evet. İşte Dost TV, bu Dost TV'deki yayınlar bir tedbirdir. Yani kendi çapımızda biz bu yangını söndürmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yapacağımız çok iş daha var ama yeterli olmuyor tabii. O kadar dehşetli ki. Hani büyük <clears throat> yangınlarda öyle bir itfaiye yetmez. Bir itfaiye yetmez. Bütün itfaiyecilerin seferber olması lazım. Seferber olması lazım. Nerede bir yerde Eşref Edip'e verdiği bir beyanatta, tarihçi hayatta var. Müellif şöyle diyor. Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? Bu büyük yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Yani bize olabilecek hiçbir şey, bize olabilecek hiçbir şey diğer insanlarda, gençlerde gördüğümüz sorunların çapına ulaşamaz. Çünkü ebedi hayatlar gidiyor yani. Ebedi hayatlar. Bir insanın dünya hayatı gitse, değil mi? İmdat diye bağıran, boğulmak üzere olan bir insanı kurtarmak ne kadar önemlidir? Kurtarmasanız dünya hayatı gider. Dünya hayatı gider. Şimdi bu ahirzaman fitneleri içerisinde boğulan gençlerimizin ebedi hayatları gidiyor. Ebedi hayatın yanında dünya hayatı denizden bir damla gibi bile değil. Dolayısıyla ebedi hayatın kurtuluşu ne kadar önemli düşünün. Onun için işte ta o zaman tabii bu kadar çok yaygın değildi bu sefahat. Ama Bediüzzaman Hazretleri bu 50 sene sonrasının gençlerini düşünüyorum diyor bir yerde. Ve ben onlar için yazıyorum. 50 sene sonra bir toplum hayatında bir ahlak anarşisi meydana gelecek. Bunun ismini de sosyal hayatta ahlak anarşisi diye isimlendiriyor. Ahlak anarşisi. Ahlak anarşisi. Doğuda anarşi var, terör var. Bazı yerlerde daha çok var. Ama ahlak anarşisi nispeten az. Batı'da ise ahlak anarşisi çok büyük çaplı, çok geniş ve yaygın. Ahlak anarşisi de, ahlaki terör de diğeri kadar tehlikeli.
İşte buna karşı ahiretimizi nasıl kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere Bediüzzaman Hazretleri bakalım nasıl yardımcı oluyor. Bu metin, bununla ilgili okuyacağımız metin. Kısa bir aradan sonra giriş yaptık. Efendim metni okumaya geçeceğiz inşallah.